Selamun aleyküm. Aferin. Bugünkü dersimiz tecvid kurallarından meddi muttasıl ile meddi munfasıl. Geçen ders geçen ders tecvid kurallarından Nurullah ne işlemiştik oğlum?
Meddi muttasıl.
Aferin, çok güzel, yanlış.
Meddi tabi.
Aferin Muttalib, Abdülmuttalib. Demek ki geçen ders bizim e, Nurullah biraz uyuklama geçmiş. Onun için şaşırdı. Neymiş Nurullah?
Meddi tabi.
Aferin. Meddi tabi işledik değil mi? Bu dersimizde de inşallah Allah'ın izniyle meddi muttasıl ve meddi munfasılı işleyeceğiz. Çok kolay bir dersimizdir. Yalnız şuna dikkat etmeni istiyorum.
Aklınızda ne varsa, önceden ne öğrenmişseniz onları bir kenara koyun. Size anlatacağım şekillere dikkat ederek o dersi algılamaya çalışın. Tamam mı? Evet, derse başlamadan önce ne yapıyorduk Mücahit? Önce besmele çekiyorduk, Fatiha okuyorduk, ondan sonra da duamızı yapıp derse başlıyorduk. Evet. Hep beraber bir besmele çekelim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Hep beraber. Billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Elhamdülillahi Rabbil alemin.
Elhamdülillahi Rabbil alemin.
Errahmanirrahim.
Errahmanirrahim.
Maliki yevmiddin.
Maliki yevmiddin.
İyyâke na'budu
İyyâke na'budu
ve iyyâke nesta'in.
ve iyyâke nesta'in.
İhdinas sıratal müstakim.
İhdinas sıratal müstakim.
Sıratal lezîne en'amte aleyhim.
Sıratal lezîne en'amte aleyhim.
Gayril mağdubi.
Gayril mağdubi.
Gayril mağdubi.
Gayril mağdubi.
Aleyhim.
Aleyhim.
Vele'llâllin. Amin. Hep beraber söyleyin. Bismillah.
Bismillah.
Rabbi yessir.
Rabbi yessir.
Ve la tuassir.
Ve la tuassir.
Rabbi temmim.
Rabbi temmim.
Bil hayr. Bismillah.
Bismillah.
Ve kul Rabbi.
Ve kul Rabbi.
Zidni.
Zidni.
İlmen.
İlmen.
Ve fehmen.
Ve fehmen.
Ve elhikni.
Ve elhikni.
Bis salihin.
Bis salihin.
Bütün ölmüşlerimizin ruhu için, şurada bulunan tüm öğrencilerimizin zihin açıklığı için, annelerinin babalarının sıhhat ve selameti için, Kur'an kursumuza yardım eden tüm hayır sahiplerinin işlerini hayırlı e, ölmüşlerinin ruhu için, Allah rızası için El Fatiha. Evet sevgili öğrenciler, şimdi dersimize başlayacağız. Bakın duamızı ettik, Fatiha'mızı okuduk, Allah'tan yardım istedik. Şimdi de, şimdi de güzel bir şekilde dersimizi öğrenmeye çalışacağız. Bakın ne kadar kolay olduğunu göreceksiniz. Şimdi bizler Kur'an-ı Kerim'i öğrenebilmek için ta temelinden, kökünden işi sağlama almamız lazım. Kur'an-ı Kerim'i öğreneceğiz ama bunun yanında mutlaka bilmemiz gereken kural tecvid kurallarıdır. O tecvid kurallarını bilmezsek Kur'an'ı on kere bile hatim yapmış olsak bize faydası vardır ama yarım öğrenmiş oluruz. Yarım öğrenmiş oluruz. Biz ne yapıyoruz? Tecvid kurallarıyla birlikte tam olarak Kur'an-ı Kerim'i öğrenmeye çalışıyoruz. Daha elif bağdayken, cüzümüzü okurken tecvid kurallarını birlikte öğrenip öylece Kur'an-ı Kerim'e geçmeyi hedefliyoruz. Onun için bugünkü dersimiz Meddi Muttasıl. Evet, başlıyorum. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Evet sevgili öğrenciler, ders Meddi Muttasıl. Geçen dersten soruyorum. Bakalım ne kadar kafamızda kalmış, aklımızda kalmış. Önce onun bir müzakeresini yapıp derse geçiyorum. Med ne demekti Nihat?
Uzatma.
Aferin, güzel. Bugünkü dersimizde de med var ama yanında bir şey daha gelmiş Safa. Ne o?
Muttasıl.
Heh, muttasıl. Daha ilk defa duyuyoruz değil mi Safa? Tamam. Şimdi öğretiyorum. Muttasıl demek çocuklar. Bakın şuraya biz tahtamıza bir yazı geçirmiş. Ne ismi? Meddi muttasıl eşittir bitişik med. Hep beraber
Bitişik.
bir daha söyleyin.
Bitişik.
Bak çok güzel. Bitişik med. Med uzatmaydı. Muttasıl da bitişik. Bunu böyle bileceğiz. Sonra ne diyor? Formülü unutmayacaksınız çocuklar. Mahmut. Formülü unutmayacaksın oğlum. Formül şöyleydi. Vav, ya, elif, artı var. Bir de hemze var. Bakın küçük hemze demeyin. Hatırlarsanız Ebu Übeydullah, Met sebepleri diye bir şey öğretmiştim geçen dersler. Bakın hemen tahtamızda var. Met sebepleri kaçtı? Hemze. İşte bakın met sebeplerinden ne gelmiş? Hemze gelmiş. Nasıl gelmiş? Artının işareti ne? Bitişik. Aynı kelimede gelmiş. Şimdi formülü ben bulursam şunların hiçbirine bakmasam bile ben anlarım. Bak formül çok önemli. Şimdi ben size formülün tatbikatını yapacağım. Kafanıza, beyninize iyice kalacak. Şimdi ben size önce met harflerini öğretmeye çalışacağım. Daha önce de öğrenmiştik. Önce onun tatbikatını yapalım. Ondan sonra da formülü götürelim ortaya. Evet çocuklar. Met harfleri demiştik. Met harfleri kaç tane de Oğuzhan? Üç. Hangileri?
Vav, ya, elif.
Şimdi dikkat edin. Vav, ya, elif. Biz bunu biliyorduk. Bakın şimdi dikkat edin. Meddi muttasılın örneğini teşkil ediyoruz. Kay birazcık oğlum. Met harflerinden sonra Resul ne gelecekti formülde?
Bitişik.
Bitişiğin özelliği neydi? Artı. Gel bakalım Resul. Bir artı işareti getir orada. Hadi oğlum. Artı. Aferin. Şimdi dikkat edin. Ali, şey Fatih sen de gel oğlum. Met harfleri artı, yanında ne eksik? Hemze. Gel bakalım Fatih. Sen de bir hemze al oğlum. Evet. Evet oğlum gel. Şimdi dikkat edin bak. Biz dik tutun, dümdüz olun oğlum. Dümdüz. Aferin size. Met harflerinden yani vav, ya, eliften herhangi birinden sonra bitişik olarak hemze gelirse bakın çocuklar küçük elif demeyin. Çünkü bazı e, özellikler var, istisnalar var. Orada büyük hemze de geliyor, meddi muttasıl oluyor. Ama genel olarak küçük hemzedir. Küçük hemzedir. Biz onu tasavvur edeceğiz, düşüneceğiz. Ama mutlaka küçük hemze geliyor, düşünmeyeceksiniz. Tamam mı? Met harflerinden sonra bitişik hemze nasıl gelmiş? Aynı kelimede gel. Artının işareti aynı kelimenin içerisinde. O zaman biz buna ne diyoruz? Hep beraber Bir de örnek yaparsak o zaman daha iyi anlayacaksınız. Muhammed'in bir... Bizim aradığımız birinci madde met harfleri. Met harf. Vav da gelir, ya da gelir, elif de gelir. Artı bitişik demiştik. Küçük hemze gelecek bitişik. Şimdi örneğe bakın. Şimdi okuyorum. Şın ötesi var. Şu. H üstünü var. Şu H. Şimdi dala. Dal üstünü var. D. Ama şuraya dikkat edin. Dik tut oğlum. Dik tut biraz. He. Şuraya dikkat edin. Bir met harfi var. Met harfinden sonra ne gelmiş?
Hemze.
Nasıl gelmiş?
Bitişik.
İşte biz buna ne diyoruz? Meddi muttasıl. Şu H. Da.
E. Bir de şuna dikkat edin çocuklar. Şu işaret met işaretidir.
Çek.
Bir diyor ki beni dört elif uzat diyor. Dört elif. Şimdi dikkat edin. Şu he da e. Dört elifin işaretini ne kadar uzatabileceğini şu ellerinin işaretiyle bakın bir daha yapıyorum. Şu he da e. Anlaşıldı mı şimdi burası? Bakın burayı anlamayan var mı? Met harflerinden sonra vav, ya, elif. Met sebeplerinden ne gelecek? Nasıl gelecek?
Bitişik.
Aynı kelime bitişik. O zaman ne oluyor?
Meddi muttasıl.
Meddi muttasıl oluyor.
Met harflerinden sonra vav ya eliften sonra met sebeplerinden hemze gelirse ve bunlar aynı kelimede olursa bitişik olarak met muttasıl olur.
Örneğini verir misin?
Sizin anlattığınız gibi mi?
Evet, an oku.
Ee, şühedâe.
Nereden anladın meddi muttasıl olduğunu?
Çünkü e, met harfinden sonra hemze gelmiş.
Nasıl gelmiş?
Bitişik olarak gelmiş.
Aynı kelimede gelmiş. O zaman ne oluyor?
Meddi muttasıl.
Meddi muttasıl oluyor. Teşekkür ederim. Evet. Şimdi burayı unutmuyoruz. Bu çok önemli. Bunu anlarsanız diğer bütün şeyleri anlamış olursunuz. Ama ne dedik? Sakın ha sakın küçük hemze demeyeceksiniz. Ne diyeceğiz? Hemze. Ama sen kafanda neyi geçireceksin? Küçük hemzeyi geçireceksin. Çünkü bazı istisnalar var. Bu çok güzel. Teşekkür ederim. Koyun yerlerine. Teşekkür ederim. Arkadaşlarınıza bir alkış istiyorum. Devam ediyorum çocuklar. Meddi muttasıl tarif edin. Şurada da bakın. Vav ya elif artı hemze. Burada açıklamasını yaptık. Met harflerinden sonra met sebeplerinden hemze aynı kelimede gelirse muttasıl met. Bir de şuna dikkat edin. Meddi muttasılda yani o işlediğimiz var ya örneği de göreceksiniz. İki tane hal varmış. İki tane özellik varmış muttasıl medde. Bir, vaciplik hali. İki, caizlik hali. Hemen soruyorum. Hemen kafamız hemen yerleşsin diye. Meddi muttasılda kaç hali var Mücahit?
İki.
Bir,
Caizlik, va e, vaciplik.
bir vaciplik, iki caizlik. Unutmuyoruz Resul. Vaciplik hali, caizlik hali. Bu hangi kuralda var?
Meddi muttasılda.
Aferin. Bir, dikkat edin. Vaciplik deyince diyor ki, arkadaş diyor bunu sakın ha iki eliften aşağıya çekmeyeceksin diyor.